Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte P E S Mobile'de G P nasıl kasılır onu öğreteceğim size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki geçtim, iki bin yirmi ikiye geçtik.
Önce başarılarım var.
Ç, G, G, G P kasımını gösterene, stratejisini göstereceğiz arkadaşlar. Devamı için yok, devam yapmıyoruz. Bu sıra şeyin MyClub parasını zaten nasıl kasıldığını herkes biliyor dedim.
Top açım videosu gelecektir arkadaşlar. Gördüğü takım bu arkadaşlar, benim takım gitmişti. Şimdi takım bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedeklerde de böyle oyuncularım var. Peki o oyuncularım yok arkadaşlar.
Arkadaşlar uzatmadan hemen nasıl kasıldığını gösterelim çünkü.
Arkadaşlar G P kasmak için günlük görevlerden ya da etkinlikler geliyor arkadaşlar muhtemelen. Onlardan kasmak gerekiyor böyle. Arkadaşlar sınırsız kasma taktikleri var. iki gol atın göre mesela bin G P veriyor mesela. Değil mi? üç gol atın, üç gol atın kaç veriyor mesela?
Okey.
Kaç veriyor mesela? Bu da bin veriyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? En zor oyun...
Örnek olarak bir tane oynayabiliriz istersen.
Bir dakika, bir ne? Bir de ne var? Bir de bin veriyor. O zaman Corin, Corinthians ya da bunu oynayacaksın ya da arkadaşlar.
Örnek. Ben oynayabilir miyim?
Dur. Bu da arkadaşlar wall, bu da burada da şey maçı var.
Kolay mı zor mu?
Burada da arkadaşlar antrenör şey X P şey gibi oyuncular bir şey yapıyor gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi dört bin puan dört bin G P var.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlerleyelim baya. Bu çok oynarsınız çok G P var arkadaşlar burada da. on bin G P var on bin olursa sonra on, on beş bin G P veren var, on bin var. Yani burada arkadaşlar kırk elli bin kasabiliyoruz yine buradan.
Evet arkadaşlar, bu videoda arkadaşlar montaj yapmaya çalışacağım.
Bizim maçından da
Arkadaşlar bu videoda montaj yapmaya çalışacağım bildiğim kadarıyla.
arkadaşlar anlattığınız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi göstereyim bir tane oynayalım.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Şimdi bu oynasın bir tane. Ben oynayacağım, ben oynayacağım maçı. Ben oynayacağım maçı. Bir tane bak peki görmem bilmez.
Arkadaşlar doğru söylemek gerekirse bu videolar bayağı bir izleniyormuş diye çektik. E, izleniyor da boş verin. Anlatayım, YouTube bize mesaj yolladı. Yani bize konu fikirler verdi. Bize fikirlerden bir tanesini vermek istedik.
Ben de iki gol ben atayım, sen devam et, tamam mı?
Yok sen önde full ya.
Tamam.
Ben arkadaşlar montaj yapacağım ama nasıl yapıldığını birazcık biliyorum. Abone ol yapmaya çalışacağım. Şu anda arkadaşlar bu, bu sahneye abone ol tuşu koyabileceğim, koyacağım. Ama arkadaşlar koyamazsam özür dilerim. Şu anda abone olun, like atın. Abi görüyor musun? Bak çıktı.
Arkadaşlar inşallah bilirim şu anda abone ol ve like şey çıkacak. Yani istediğim zaman.
Arkadaşlar bu videoya süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi arkadaşlar, çok güzel oluyor.
Intro, bu arada arkadaşlar intro koymamamızın nedeni artık bayağı bir yer kaplama, bu videoya intro koyarız.
Arkadaşlar çünkü çok çok iyi oluyor. Yavaş ince için yapıyor. Yoksa
Ya boş ver intro koymak, ben montaj yapmaya çalışacağım ama o bayağı ne yapar? Haklıdır ondan ben.
Rivaldo derken yapamadım.
Neyse ben yaparım bir şeyler.
Arkadaşlar maç çok, çok, çok kolay normalde. Çok rahat dört beş gol atabileceğiniz maç daha fazla attı. Ben bunu sekiz on tane atmıştım en son bir tane maçta.
Lü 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 lü.
Ben zıplatarak oynayıp bir gol atıp bırakıyorum arkadaşlar.
Kokon kokon yemeği bileceğim bileceğim
Arkadaşlar bu arada kaç gündür FIFA videosu gelmiyor bayağıdır. FIFA videosu çekeceğiz tabii ki.
hep böyle.
Yarın olmasa bile ondan sonraki gün FIFA videosu gelebilir ya da yarın da gelebilir.
Tamam, bu videoda sadece G P konuşacağız.
Belli olmaz.
G P nedir? Anlat bakalım nedir?
Böyle sınırsız kasabileceğiniz bir şey arkadaşlar. G P ile arkadaşlar bak iki tane şey için arasında.
Oy, oyuncu.
İki tane şey yarar. Ya da üç tane diyeyim yani. Üç tane. G P üç tane şey yarar arkadaşlar. Bir oynayayım.
Ben oynayayım mı?
Daha atamazsın sen bunu. Bir arkadaşlar oyuncunun sözleşmesi bittiği zaman, on maçlık sözleşme bittiği zaman ona vermeye yarar G P. İki arkadaşlar teknik direktör almak için yani, yani menajer almak için yarar. Üç de arkadaşlar top açmak için yarar. Efsane alım şey var mı arkadaşlar o işte. Bir efsane oyuncu alım. Bir efsane oyuncu alım değil arkadaşlar. Var ya arkadaşlar yirmi beş bin G P geliyor, oradan açmak için yarar. Onları arkadaşlar sadece günlük görevlerden, bu şey buraya gelen maç day'lerden, etkinlikten, bir de arkadaşlar oyunun verdiği bedava G P verirse öyle kazanabilir.
Bir şey, bu arada bir tane düşüncem bir, bir şey düşün bir şey geldi aklıma, onu sormak istiyorum.
Yoksa öteki türlü çok zor.
<laughs> Bir konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar
Bence arkadaşlar mesela konuşabiliriz.
abonemiz düşüyor ama ben önceden YouTube'un spam attığını düşünüyordum ama arkadaşlar şeyden artıyor. Çünkü arkadaş yavaş yavaş yani iki üç tane gidiyor, bir saat sonra iki üç tane gene gidiyor. Yani sizin çıktığınızı düşünüyorum. Yoksa YouTube bir anda hepsini götürür.
Arkadaşlar bence bu maçın yarısından sonra bırakalım çünkü yarısından sonra bir devam edelim. Yoksa bu video çok uzun sürer arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen lütfen arkadaşlar biz tekrar moralimizi topladık. Tekrar beş yüz abone falan olmak, yani olmak istiyoruz, yani istiyoruz yani öyle şey. bin abone. Arkadaşlar ben bir daha abonemiz düşerse daha video atmayacağız.
Alexander Arnold, Leva, Le Oha arkadaşlar nereden buldu ya?
Yani bir daha abonemiz düşerse daha video yok.
Arkadaşlar bu arada çektiğimiz için arkadaşlar rahat oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada bu sadece şeyi oynayacağız. İlk yarı oynayacağım çünkü ikinci, ikinci yarıyı
Bu videoya abone ol, like at. Eğer olmazsan daha video yok. Yeter artık ya.
tabii arkadaşlar
Kaç yıldır video atıyorum, bıktım artık ya. Bir gram bir abonemiz artmıyordu.
arkadaşlar bir de bir şaka yapıyor.
Değil mi Nebi?
Ee, tabii ki de.
Arkadaşlar ben arkadaşlar bak abone olmanızı istiyorum.
Abicim ben de haklıyım yani.
Tabii arkadaşlar Nebi de haklı sonuçta.
YouTube ilk başında ona kadar sevimli konuşalım şimdi.
Haklı.
Rar! Neyse biz devam edelim. O benim ikiz kardeşimle bakmayın, sıra bende. Sizlerle birlikte güzel başarılar yapacağız.
Yeter ya, Rashford'a uğraşacağım ya.
Bin abone olup bin abone plaketi var mı onu bilmiyorum.
Rash, Rashford.
Bin, bin abone plaketi var mı?
Vardır herhalde arkadaşlar, vardır yani.
Varsa açacağız. Eğer yoksa da zaten o gelen parayla bir yemek yiyeceğiz. Onu da videosunu çekeceğiz. Ve reklamlardan sonra.
Arkadaşlar ben bu maçı bitirip geliyorum hemen.
Ay, bye bye.
Evet arkadaşlar, ben, ben adamı üç sıfır yendim yani, çok bot yerine. Yani bu videoda G P S kası gördüğünüz arkadaşlar.
Başka bir yol yok mu? Yani bu strateji. Yani strateji ne demek? Lazım kupa her geldi bu. Strateji kulübüyle alın bu kupa. Her zaman geliyor bu kupayla.
Arkadaşlar bin G P aldım buradan.
Rondo rondo. Gece günlerine.
Gördüğünüz sınırsız oynama hakkınız var. Burada mesela bin aldık, acaba ikinci daha mı alacağız mesela bakalım.
Merhaba bademe. Bu videoya sütlü badem yulaf yazmayı.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu videoda G P S kısmını açtık.
<laughs>
Bu videoda bu kadar. Kendinize hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.